Nohutla tavuk koyuver, boş ver.
Şu talep ne oturur şurada, şu talep yapacağım.
Pilav, pilav her, her zaman
Birbiri de aynı.
Yemek yerindeyiz Ahmet biz, evet. Siz bilirsiniz onu, biz de en fazla burada bir on beş dakika oyalanırız.
Bilmem ben çekinmedim, bana engel olma.
Tamam, buradayız biz. Evet tamam, biz buradayız. Tamam hadi.
Asla.
Hadi sinirler alın hadi. Emre! Onu verin de hadi alın sinirleri.
Abi niye önce pilav dolduruyoruz? Bak sırayla yemek doldurun. Şey doldurun. Öyle karışık kalıyor.
Hocam şey yapmazsa, varsa açtı dedi. Hep gözden sanardım. Allah'ım bizim baba.
Evet Ali hocam, ne var yok? İyi Ömür hocam, haber sende ya. Dün gelmedin, olayları karıştırdın bak.
Nasıl?
Sen olmadın, işler karışıyor.
Sarıveliler'deydim, gene karışmadım hiç. Çekiyor mu?
Ver ya pilavın birini buraya ver. Al. Hayır ama hayır o pilav. Bak takılamaz mı? Haymanam olduk teyze oğlum.
He?
Haymanam olduk.
<laughs> Oğlum.
Aslında internetten cümleden yavrum. Tamam hadi hocam.
Bak.
Tatlı yedin mi?
Tuncay.
Yedim yedim.
Tuncay.
Geliyor abi. Mehmet, aşık ver. Abi ne lazım oraya? Gel. Gel buraya gel.
Ya bu.
Tevfik Özbek dayına su verdin mi?
E, e, sadım onu, onu kıdır. Hepsini açtım.
Vermem ulan.
Sadım.
Tevfik bana su vermem mi?
Gelmedi mi?
Ne yaptın hocam?
İyilik sizi sormalı.
Nerede Ahmet Korkmaz gelmemiş mi?
Ahmet Korkmaz'ı bilmem ben.
Ha?
Kim o?
Benim emmi oğlu ya. Bastı bastı Vural.
Aa, ona bakma vermedi.
Geliyormuş ya.
Zannetmiyorum geleceğini.
Abi ezan okuyorum ya. Abi ezan ezan okuyorum ya.
Alo sucuk.
Dur bir tanem. Bir tane su verelim. Sen vereceğim bebeğim, vereceğim bak.
Tek kişilik bir yemek getir çocuk yenge. Ne istiyorsun yenge? Getir şunu yenge. Gelsene. Nohut mu? Gelsene nohut mu? Gelsene nohut. Tamam.
Yine beraberiz evet.
Tamam. Çay bayağı iki saat oldu demleyeli.
Yardımcın yok mu hacı? Bayan bekliyor onu.
Olsun de al. Herkes nasibini alır.
Nasip diye bir şey mi olur? Akşama kadar beklesin ya. Akşama kadar nasibin açılmaz.
Nasip dedin adam çarptı.
He.
Hacı verir misin abi desene.
Bu nasip değil, bu şey zihniyeti. Bunu konuşmayalım şimdi.
Fırsatçılık fır, fırsatçılık zihniyeti. Ne nasibi?
He.
Adamın adamın dök dök döktüğü çay aldı işte oradan.
Yok abi, bekleyeceksin sıranı, bir şey yok.
Fırsatçılıktan başka bir şey değil.
He.
Kim o? Ya neyse.
İşte şahsiyetin biri.
İbne, ibne. İbnenin biri. Ayıp oluyor abi de yabancıya karşı ya. Ya bir de şuna döker misin ya?
Yabancıya karşı ayıp oluyor. Nasıl? Şöyle biraz önce.
Çay çek demli olsun diyor.
Çaya gel çaya.
Kaç şeker atıyor? Şeker iki mi?
Teşekkürler.
Artık gölgeye otur oraya gölgeye. Oraya gölgeye otur.
Ali hocam bay bay.
Bay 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 bay.
Kolay gelsin.
Gene hep buraya da siz oluyorsunuz hiç.
Buyur.
Buraya hep siz oluyorsunuz.
Hep yabancı.
Evet. Dışarıdan gelen gelinler.
İnşallah senin bulaşığı da yıkanacaklar.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Sen onları götür abi. Ha tamam, ora biz pilav verdik de.
Tahılcı, dört tahıl ver buradan.
Yok. Geç yerine gel.
Tat, tahıl mı? Tahılcı.
Tahıl katılıyor.
Var mı?
Abla üç pilav at oradan, üç pilav.
Şu tatlıları götürelim mi?
Bir, iki, üç, dört tane.
Tahıl çek. Var mı? Şöyle. Bir tane daha.
Nafis, şey Emre.
Buyur abi.
Şurada e, Omar'da gel var.
He.
Ali Omar'a.
Tatlı yememişler mi?
İki tane oraya veriver.
Çeşit çeşit. Tamam. Doğru söylüyor. Artık ona döndü kalabalık. Bir iki nohut, bir iki tahıl koyalım bir. Tamam. Tahıl da gelsin bir iki tane bir.
Ali, şu tarafa verebilirsin bak şuraya.
Şaşkına. Yemekten ne diyor, dikkat edin.
Ne oldu Hümeyra?
Aslında iki kalıp olsak yeterdi, herkeste şeker var.
İki şehirli koy aslında, iki şehirli. E, var mı? Hı.
Daha iyi geldi hocam iki tanesi.
İki daha iyi olur yani şöyle de. He.
Ve herkeste şeker var.
O, oraya gitti miydi çöp olur o. O oraya giden çöp olur.
Hocam yemek yedi.
Yedim yedim. Mehmet şurada bir yere de bir çöp kovası açıverin de bardaklar şöyle. Atıverelim ya.
Tamam mı? Benim sana çay borcum varmış. Türkiye'nin de Amerika'ya borcu var. Sen de dövizin diyor. O nasıl olacak?
Herkes ödeyecek.
He? Neyse.
Türkiye'ninki de bize diyoruz.
Sıra gelince ben öderim de. Kahveye gelmiyorum dedim mi de yüz elli çay borcum var diyor.
Tabii.
E Amerika'nın da Türkiye'nin de Amerika'ya borcu var.
Gene yüz, yüz elli çayı gene insaflı konuşmuş. on bin beş yüz onda diyebilirdi.
Çelik gibi ha.
He. <laughs>
Eliniz almasın. Acele etmeyin.
Gene de teşekkür ederim abi.
Hacı Bey. Hacı Bey.
Hacı Bey şuna bir daha döküverir misin?
Dökeriz hocam hemen hemen hemen.
Hacı Bey çay verir misiniz lütfen?
Derhal.
Please.
Ali. <laughs> Yavaş.
Oğlum kahvede de böyle dökülürsen sen iflas edersin. Zaten iki yaka bir araya ne diye gelir yani.
Bu bura kahve değil bura.
Zaten de diyorum niye?
Yok.
Bura neydi?
Kahvede de böyle iki yaka bir araya gelmez diyorum ya.
Hadi Bey'in şeyi mekanı.
Hadi daha ya hizmet etmek lazım abi. Bugün hizmet günü.
Sen katı şeker atıyor mu?
Hacı Yılmaz'ın kaşık yoksa da
Şeker yok zaten. Şey, kaşık yok.
Ben şeker atayım, bu karıştıramazsa karıştırmasın.
Şeker size alıştıracağız bugün.
şekere alıştıracaksın hadi. Ne olursa ileride şeker hastası olur.
Doldur millet gelen altı gitsin ya, doldur.
Doldur doldur.
Hepsi mi dolduruyor?
Para istemez buna. İçe, içebildiğiniz kadar için.
İstemiyor mu? Yapma ya.
Yoğun öyle bir özellik var.
Ben zaten hiç dur. Zaten ısmarlamıyorlar zaten.
Değil mi hacı, öyle desene. Yoğun bendensiniz
Bedava.
Beni bir doldur.
de. <laughs>
Bedava bugün devam.
İyi doldur. İyi doldur. Ha, bundan doldur bir. Sana zahmet.
Özellikle biz neyse der kahve müşterilerini kolla.
Bir şeker alabilir.
Değil mi Süleyman? Yoğun bendensiniz de.
Oğlum benden sizde yarım parayla.
Açıkta var mı la?
Şeker size devam.
Yok ha.
Çatal var.
Öyle değil mi? Kahve müşterilerini kolla burada diyor. Yoğun bendensiniz beleş.
Ha. Ha. Hacı bu melek mi? Yoksa elli bir mi oldu?
Beleş beleş beleş. İçebildiğiniz kadar için. Kaşık yok ama bir şey değil tabii.
Yok mu?
Hoş geldiniz, siz yabancı gibi ya.
Evet yabancıyız.
Antalyalı mı?
Yok Erdem'den Mersin. Gel haydi.
Afiyet olsun Tevfik.
Sağ olun, sağ ol. Dayıcım benim. Abla. Gel Büşra şuraya.
Merhaba amca.
Nerede? Ulan hocam. Korktum ya. Hayır. Merhaba. Merhaba merhaba.
Emre Mustafa abine bak bakayım bak.
Bakalım abi ona bakasın diye hemen.
Bu, civar, bu civarın en iyi adamı. Merhaba Osman, neredesin ya?
Allah Allah, niye duruyor bu adam anlamıyorum ya.
Mahvettin bizi. Mustafa'nın yanına otur bakayım.
Cömert teyze. Bak teyze.
Gel biz karşıya geçelim. Gel.
Niye öyle gidiyor? Var mı yer orada? Ha tamam.
Getir bakayım bura şöyle yanaş. Perona yanaş bir.
Getir daha getir.
Ha. Çekelim şöyle ya.
Al bir.
Bu civarın en iyi yiyicisi bu adam.
Al iki.
Seni bittin abi, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Afiyet olsun.
Daha gelsin mi Mustafa?
Efendim?
Daha ne aldık da desene.
Ben, ben, ben de bir şey bana almadın mı?
Al. Tekrar getir buraya. Hemen al gel bak.
Hadi diyelim merhaba, hoş geldin.
He. Bir şey kalmadan ne aldık ki?
Hadi bakalım. Daha yemek yeriz. Şunu aç şöyle şey yapacağız. Getirsin ondan ben alayım yine. Hadi yemek yiyelim, yiyelim hadi. Ayran da yemek de aç.
Tevfik tatlını da ya ver. Ayşe Doğa,
Bak tatlı yemek getirin.
Aşkım yavaş, aşkım yavaş.
Ayşe Doğa ikisini de al gel o tatlıdan diyorum.
Lütfen yavaş.
Yemek varsa bu tarafa alabilir miyim ben yemek?
Mustafa abi.
Ver ya bir tane satar mı Emre versin.
Hayır, eksik var mı?
Evet.
Var tabii ya, görmüyor musun çocukları?
Emre ne var ne yok.
İyi, seni sormalı.
Bize çocuğa ver Emre.
Çocuğu benim. Tuz sen, çocuğum vallahi ben.
Kızım gel, aşkım gel.
Şimdi çaçoyna. <laughs>
Al.
Dökülmez bu.
Aşkım.
Ha.
Yeni gelen var mı?
Getir yeğenim getir.
Var bura var bura var Eren bak getir. Çark boşa dönüyor.
Peki bakalım geçelim.
Şöyle pirinç birer tane. Bugün çay pirinç yer mi çocuğum? İyi tamam ben yerim.
Vereyim mi?
Şuraya bir tane daha alalım abi. Açlığıma, fıstığıma.
Şey de veriyorum şundan.
Başka, başka ne var?
Çaylar!
Salata var.
Tamam mı?
Sağ olur he.
Çaylar! Tamam mı?
Başka ne var? Tamam mı?
Bir dakika dur. Al bak gel gel şunları al.
Tamam hayır hayır boş verme boş verme ya.
Onu olma, olmaz o.